Herkese iyi günler. Operatör Doktor Volkan Çağlayan, Vitale Hastanesi Kulak Burun Boğaz Baş Boyun Cerrahisi Kliniğinde çalışmaktayım. Bugün sizlere revizyon rinoplasti operasyonu ile ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Revizyon rinoplasti operasyonu daha önce burun operasyonu geçirmiş, üzerinde eğilmeler, sarkmalar, deformiteler oluşmuş ya da kişiyi ya da hekimi tatmin etmeyen sonuçlar ortaya çıkmışsa düzeltme amaçlı yapılan ikinci, üçüncü, dördüncü işlemlere genel olarak verdiğimiz operasyon adıdır. Revizyon rinoplasti operasyonu primer dediğimiz daha önce ilk yapılmış operasyondan en büyük farklılığı burnu düzeltirken elinizde olması gereken materyal ve ana materyalimiz kıkırdak, kıkırdak dokuya ulaşma zorluğudur. Eğer burnunuzun içinden bir kıkırdak doku çıkmazsa, daha önceki operasyonda kullanılmışsa ya da deforme olmuşsa vücudunuzdan ya da dışarıdan kıkırdak dokularla destekleyerek ikinci, üçüncü ameliyatlarınız yapılmaktadır. Kendi vücudumuzdan ilk tarif edilen yer kulak sayvanı olmuş. Kulak sayvanı ile ilgili kıkırdak alınarak operasyonlar geçmiş yıllarda yapılmış, halen yapılmakta. Ama benim klinik tecrübemde zaten kulak sayvanı kıkırdağının şekli pek düzgün bir şekil değil. Bununla düzgün bir burun yapmanın uzun dönemde bazı sıkıntılar olduğunu görmekteyim. En iyi ve en sıkı kıkırdak dokuyu biz kosta dediğimiz kaburganın iç kısmındaki kıkırdağı alarak yapmaktayız. 5. 6. 7. kaburgalarda herhangi birinin iç kısmındaki kıkırdak alınarak burnunuzun operasyonunu tamamlamaktayız. Kosta kıkırdağında tarif edilen oblik splitleme tekniğiyle kıkırdak dokunun hacmini ve uzun dönemdeki sağlamlığını arttırmakta ve kullanım kolaylığı ortaya koymaktayız. Özellikle kaburga kıkırdağını ben revizyon operasyonlarda tercih etmekteyim. Son yıllarda dışarıdan kullanılan kadavra kıkırdakları da oldukça popülerdir. Hastalar vücudunda herhangi bir kesi istemiyorsa, ameliyat süresinin çok da uzamasını istemiyorsa dışarıdan kadavra kıkırdakları dediğimiz hazırlatılmış kıkırdakları da kullanmaktayız. Bununla ilgili uzun dönem çalışmaların hala ihtiyaç olduğunu düşünmekteyim ben. Ama kadavra kıkırdağı kullandığımız hastalarda da mevcuttur. Hastalarımızın tercihine göre bu üç bölgeden kıkırdak dokusu alınarak revizyon operasyonu yapılmaktadır. Revizyon ameliyatlarının iyileşmesindeki en büyük sıkıntımız ilk ameliyat kadar her zaman hızlı olmamaktadır. Çünkü dokuyu tekrar bir açıp kapatıyorsunuz. Orada yeni bir iyileşme süreci başlatıyorsunuz. Operasyon zaten kendi içinde zorluklar barındırıyor. Yapışıklıklar oluyor, enfeksiyonlar oluyor, dokularla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Ama revizyon operasyonu yapmak hekim açısından da gayet keyifli ve mesleki anlamda tatminkar oluyor. Revizyon operasyonumuzda son yıllarda özellikle en sık uyguladığımız operasyonların başında gelmektedir. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.